Arkadaşlar bugünkü denemede bazı soruları çözelim istedim. Yine matematiğin bir bütün olduğunu, birikimli bir ders olduğunun ispatı olan bir soru. Burada kökleriyle ilgili bir bilgi vermiş. Denklemimizin ikinci derece bir denklem olduğunu görün. O zaman hemen ikinci derece bir denklemin köklerinden bahsettiği zaman bu köklerin toplamını veren katsayı ilişkisinin eksi b bölü a olduğunu, aynı köklerin çarpımını veren katsayı ilişkisinin de c bölü a olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Şimdi bizim bu denklemimizdeki a katsayımız 1, b katsayımız eksi 1 bölü 2, c katsayımız da n denilen bilmediğimiz bir sayı. Köklerin de sin ve kos olduğunu söylersek, o zaman kökler toplamı yani sinüs alfa ile kos alfanın toplamı eksi b bölü a'dan 1 bölü 2 olduğunu, aynı iki kökün çarpımının ki köklerine sin alfa ile kos alfa olduğunu söylüyoruz. Yani bunu x1, bunu x2 olarak düşünün. Çarpımların da c bölü a'dan n olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bize sin ile kosun toplamı 1 bölü 2 iken çarpımlarını sorduğu için hemen o zaman parantez karesi alıyorum. Çünkü toplamlarını bildiğimiz iki şeyin çarpımları ancak parantez karesinde kendisini oluşturur. O halde sin kare alfa, kos kare alfa, bir de bu ikisinin çarpımının iki katı olarak açılımımızı yaptığımız zaman eşitin 1 bölü 4 olduğunu, şimdi burada yerleştirmeler yapalım. Burası 1 artı 2 çarpı şurasının da n olduğunu söyleyebiliriz. 1 bölü 4. Buradan 1'i bu tarafa attım. Eksi 1. 2 n eksi 3 bölü 4 olduğunu, 2'ye böldüğümüz zaman da n sayısının eksi 3 bölü 8 olduğunu bulabiliriz. Şimdi diğer soruya bakalım. Sinli koslu bir ifadenin alabileceği değerlerden bahsettiği zaman hemen sinüsün alacağı değerlerin 1 ile eksi 1 arasında olduğunu, kosinüsün alacağı değerlerin de 1 ile eksi 1 arasında olduğunu, burada açıların farklı olduğu için x ile y aynı açılar olmadığı için bu değerlerin birbirlerini etkilemediğini kafalarına göre takılabileceklerini söyleyebiliriz. O zaman alabileceği değerleri bulurken en büyük ve en küçük değerlerini hesaplayalım. Sin 1, cos y de 1 olduğu zaman bu toplamımızın en büyük değeri 3 olur. Sinüs eksi 1, kosinüs eksi 1 olduğu zaman da bu toplamın alabileceği en küçük değer de eksi 3 olmuş olur. Yani bizim istediğimiz ifademiz eksi 3 ile artı 3 arasındadır. Buradaki tam sayıların sayısı da 7 olarak hesaplanacaktır.
Şimdi burada biraz büyüteyim şekli. Benzer bir soruyu şu satranç tahtasıyla hatırlarsanız 8x8'lik Hilal Yoldaş da çizmek için yardımcı olmuştu. Çok aynısı, yani çok aynısı nasıl bir cümleyse. Bayağı benzer bir soru oldu. Mantık tümüyle aynı. Şöyle birim kareleri uzatarak alfanın içinde bulunduğu bir dik üçgen oluşturdum. Alfa zaten şu an bir dik üçgende gördüğünüz gibi. Ama şu kenarın 3 olduğunu biliyoruz ama şu kenarın kaç olduğunu bilmiyoruz. O halde üçgeni hep ne diyorum? Birim karelerin köşelerinde olacak şekilde uzatın ya da birim karelerin köşelerinde olacak üçgenler belirlemeye çalışın. Böylece bakınız alfanın içinde bulunduğu dik üçgeni kenarlarını tam olarak söyleyebileceğim bir şekilde hesaplayabildim. Sekanttan bahsettiği için sekant da bizim için 1 bölü kos'tu. Kosun tanımını hatırlarsanız 1 bölü kos da hipotenüs bölü komşu kenar olacaktır. Yani bize hipotenüs lazım. Komşu kenarın 4 olduğunu gördük. Burayı da Pisagor'la yaparsanız 4'ün karesi artı 2'nin karesinin karekökü olarak hesaplarsanız 2 kök 5 olarak bulursunuz. Cevabımız Adana. Şimdi sin kareden kos kareden bahsettiği an aklımıza gelmesi gereken eşitliği hep söylüyoruz. Sin kare ile kos karenin toplamının 1 olduğu ve bunun değişik halleri var. Mesela sin kareyi buraya attığımız zaman kos karenin 1 eksi sin kare eşit olduğunu söyleyebiliriz. O halde şurası bizim için kos karedir. Kos kareleri sadeleştirirsek eşitliğin sol tarafı yani şurası 1 çıkar. O zaman tanjant alfanın 1 olduğu açıda bizim için hangi açıdır? Şurada yazmışım. 45 derecenin tanjantı 1'dir veya 3. bölgede de tanjant pozitif olacağı için 5 pi bölü 4 denilen açının da tanjantı 1 olacaktır. Şimdi burada hesaplamaları gerekirse hangi bölgede olduğunun bir önemi olmadığını fark edin arkadaşlar. İki açıda da pozitif olduğu için kot kare bizim için yine 1'dir. Çarpı tan zaten 1 olduğunu öğrendik. Bunların çarpımı da 1 olacaktır. Şimdi şurada tan 70'i 70 dereceyi 90'a tamamlayan açı 20 olduğu için de 90'a tamamlama yaptığımız için isim değişikliği yaptık. O zaman bizim için bu soru açılar aynı olduğu için 1 bölü 1 artı tan 20 artı 1 bölü 1 artı kot 20 olarak yazdık. Tanjant kotanjanttan bahsederken tanjantın yerine sin bölü kos, Kotanjantın yanında cos bölü sin yazabileceğimizi unutmayın. O zaman bu 1 bölü 1 artı sin ve cos kısaltarak s bölü c yazdım. Artı 1 bölü 1 artı cos bölü sin. Bu şekilde en sade soruların tripodun ayakları gibi olduğunu, temel ayağının trigonometrik bağıntılar olduğunu, diğer ayaklarında rasyonel işlemler ve çarpanlara ayırma olduğunu söylemiştik. Burada kesirli sayılarla ilgili bir işlem olduğu için kesirli işlemler yapacağız. Ben şuradaki bir yerine sağdaki de paydası aynı olsun diye cos bölü cos yazdım. Şuradaki bir yerine şuradaki paydayla aynı oldu sin bölü sin yazdım. O zaman bu 1 bölü c artı s bölü c artı 1 bölü yine c artı s bölü s oldu. Şunları yukarıya taklaştırırsam sola doğru gideyim. C bölü C artı S artı S bölü C artı S oldu. Paydalar şükür ki aynı. Paylarını tek toplarsak C artı S bölü C artı S pay payda eşit olduğu için oranları 1 olacaktır. Şimdi burada verilenleri biraz geometrik şekilde yerleştirelim. AB kenarının A birim olduğu, şurasının A birim olduğu, şurasının B olduğu söylenmiş. B değil. 2B olduğu söylenmiş. Sonra AD kenarortay. Bu bir kenarortaysa arkadaşlar vardı kenar eşit iki parçaya ayıracaktır. O halde biraz geometri yapmamız gerektiğini söylüyorum. Tepe noktası aynı olan şu iki üçgenin taban kenarları da aynı olduğu için alanları birbirlerine eşit olacaktır. Şu ortak olan kenara da x ismini verdim. Şimdi bu bir trigonometri sorusu. Açılardan bahsetmiş. Alanla ilgili bir bağıntı biz elde ettik. O zaman hemen sinüs ile alan formülüne ihtiyacımız olduğunu düşünebiliriz. O halde ABD üçgenin alanını hesaplıyorum. Herhangi iki kenarın çarpımı A çarpı X çarpı bu iki açı arasında kalan, iki kenar arasında kalan açının çarpımı, açının sinüsünün çarpımı bölü 2. Aynı şekilde ADC üçgenin alanını hesaplarsak sonra bu kenarla bu kenarın çarpımı yine aralarında kalan açının sinüsünün çarpımı yine bölü 2. Bunlar da eşit olduğunu söylemiştik. Bölü 2'leri bir yok edelim. X'leri bir yok edelim. O zaman A çarpı sin alfa Eşittir 2b çarpı sin 30'un da 1 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Buradan gitti. A'ya da böldüğüm zaman eşitliği sin alfanın b bölü a olduğunu öğrenebiliriz. Yani birinci öncülümüz doğru. Şimdi bana sin alfanın b bölü olduğunu söylüyorsa her trigonometrik ifade bize bir dik üçgen çizdiriyordu. Karşı kenarın b, hipotenüsünün a, haliyle şurasının da a kare b eksi b kare olduğunu söyleyebiliriz. Pisagor yaptım dikkat ettiyseniz. Şimdi kotanjant alfa 2a bölü b midir? Hayır. Kotanjant alfa 2b bölü a mıdır? Zaten dikkat edin. Bunlar zaten birbiriyle çelişen ifadeler. Yani bana kotanjant alfanın 2a bölü b olduğunu söyleseler tanjant alfanın da otomatikman b bölü 2a olduğunu söyleyebiliriz. Yani ikinci ve üçüncü öncül aynı anda asla doğru olamaz. Edirne zaten ölü bir seçenek. Biz birinde doğru olduğunu öğrendiğimiz için Bursa ve Ceyhan doğru bir seçenek. Bu üçgenden de kotanjantın 2a bölü b olmadığı çıktığı için Denizli'de gitti. Cevabımız Adana. Soruyu şöyle çözebiliriz arkadaşlar. Şuna A, buna 2B dediğimiz zaman şunlar birbirine eşittir. Bir sürü kenar ve açı lafı geçtiğini gördüğüm zaman şu orta kenar x dedim. Ben cos teoremi de yapabilirim. Şuradaki açıya y diyeyim. Şu açıya da 180 eksi y dersem. Şu kenarları da k ve k diyeyim. O zaman k'yı gören açıya karşılık bir cos teoremi yapıyorum. O zaman k kare a kare artı x kare eksi 2 çarpı a çarpı x çarpı cos alfa. Şu üçgende yapıyorum. 30'un karşısındaki kenar k'ya göre yazıyorum. Yine aynı k kare eşittir. X kare artı 2b'nin karesi eksi 2 çarpı x çarpı 2b çarpı kosinüs 180 eksi y diye söyleyebilirim. Bakın şuradaki açı y'dir. Bunların ikisinin de k kare eşit olduğunu söylediğimiz için birbirine eşitleyerek yazabilirsiniz. Yani a kare artı x kare eşittir 2ax cos y. O da eşittir x kare artı 4b kare eksi 4xb çarpı. Şimdi şurada cos 180 eksi y'nin ikinci bölgede kosinüsü taşırsanız isim değiştirmeyip eksi olacağını, haliyle şurasının artı şurasının da cos y olduğunu söyleyebilirsiniz. Buradan da biraz uzayacağını fark edin. Devamlı bir şekilde geliyor ama. Şimdi bu soruda DC'ye K demiş. Biz K diyelim. B'de iki katı olduğuna göre 2K.
Eşkenar üçgenmiş bakınız. Yani şurası 60 derece. Şurası da 60 derece. O zaman toplam 3K oldu. Eşkenar üçgenin kenarı. Şimdi bize alfa ile ilgili bir trigonometrik ifade soruyorsa alfanın içinde bulunduğu bir dik üçgen gerekli. O zaman şuradan şöyle bir dikme çıkardım. Şuradan 90 olduğunu yapıştırdım. Böylece 60'ı kullanıyorum. Şimdi burada bir değişiklik yaptım. Kesirli sayılarla uğraşmayayım diye. Şu kenarın hepsinin 6K, yani eşkenar üçgenin bir kenarının 6K olduğunu, şu bilgiye de dikkat ederseniz şuraya 2K dersem şuranın 4K olduğunu, böylece şu küçük şuraya da E diyeyim. EDC üçgenindeki 90 dereceyi görürseniz eğer 90'ın karşısında 2K olduğu için 30'un karşısında şurasının K, tamamı 6K ise kalan şurasının 5K. Şu uzunluğun da 60'ın karşısında olduğuna göre K kök 3 olduğunu yapıştırabiliriz. O zaman alfa içeren üçgeni ayrıca şuraya çiziyorum. Nasıl bir üçgense bu. 5K, şurası K kök 3. Hipotenüsle ilgili bir derdim yok dikkat ederseniz. O yüzden tanjant kotanjant hesabı yaptığım için o yüzden Pisagor'a gerek yok. Buradan tanjant alfayı çıkarırsak alfa şurasıydı. Karşı kenar bölü komşu. K'lar da gittiği için kök 3 bölü 5. Zaten şu ifadede bir oynaşma yapalım mı? Tan kare yerine tan alfa çarpı tan alfa yazdım. Çarpı kotanjant alfa. Zaten şurası 1. Aslında bize uzun uzun bu kadar bir şeysi değil. Tanjant alfanın değerini soruyor. Ki onun da kök 3 bölü 5 olduğunu yapıştırdık. Şimdi burada da fikri söyleyip bırakıyorum. 1 bölü tan olduğu için şurası kot kare x'tir. Yani bize tan kare x artı kot kare x'in eşiti soruluyor. Şunun her iki tarafın karesini aldığım zaman cevabın zaten 2 olduğu çıkmış olacak. Yine bir açının birinci bölgede olduğunu, trigonometrik değerlerin pozitif olduğunu dikkat etmemi istemiş. Şimdi burada önemli bir kısım var arkadaşlar. Biz hep sin karede kos karenin yerine 1 yazmaya alıştık. Ama bunun tersi de doğrudur. Yani şuradaki bir yerine istersen ben sin kare artı kos kare, bakın 1 oldu, artı 2 sin kos olarak devamını getirdim. Şimdi yazdığım bu üç terimin de işte burada çarpanları ayırma, o tripodun ayaklarını düşünün. Önemli bir ayar. Burası da bizim için sinüs x artı kosinüs x'in parantez karesi olmuş oldu. Ve kök içinde şu kare ile karekök gitse lütfen unutmayın, mutlak değer devreye girecek. Ama unutsan da sorun değil. Birinci bölgede olduğuna göre hem bu artı oldu hem bu artı olduğu için Mutlak değerin içi artı, sonuçta sinüs x artı kosinüs x olarak çıkmış olacak. Yani aslında şunu öğrendik. Payın sin artı kos, şu paydanın da sin artı kos olduğunu öğrendik. Bu da bizim için 1 bölü tanjant yani kotanjant x eşit. Şurası 1 olduğu için kotanjant 1'in kotanjant x'in 1 olduğunu sorar. Hangi açının kotanjantı 1'dir diye sorarlarsa 45 olduğunu yapıştırabiliriz. Bir birim çembere karşı karşıyayız. Şimdi AB hakkında konuşuyorsa AB kenarını içeren üçgenimiz bakın burası. Şurası yarıçap olduğu için 1. O üçgeni şurada bir kenar çiziyorum. Şurası O, A, şurası da B. Şu açımız da alfa. Şurası sileyim. Şimdi bize AB dediğimiz kenar alfanın tam karşısında olduğu için tanjant ve sinüs aklıma geliyor. Ama hipotenüsü bilmediğim için sinüsten vazgeçiyorum. O zaman bu üçgende tanjant alfaya yazarsanız karşı kenar AB, komşu kenarda 1. 1'i yazmadığınız zaman AB'nin tanjant alfa eşit olduğunu yapıştırırız. Keza bu sefer OB kenarından bahsediyor. Bakınız OB burası. Yani bu üçgenden şu kenarı soruyor. Şimdi bu üçgende bildiklerimiz bakınız verilen açının komşu kenarıyla hipotenüsü. O zaman aklıma kosinüs geldi. Kos da 1 bölü OB oldu. OB'yi ters yapsak yani 1 bölü kos, her iki tarafın tersini yazdım. 1 bölü kos da bizim için sekant alfaydı. O zaman 2 bölü oldu. Şimdi üçüncü öncül çok saçma. Dikkat etseniz bu deneme sınavındaki önemli bir sıkıntı bence. Bazı öncüller çok saçma. Yani direkt yanlış olduğu hissedilebiliyor. Yani BC denilen şu kısmın kosekant alfa eşit olmadığı çok belli. Neden diye sorarsanız zaten şurası 1 yarıçap olduğu için. Şimdi burası da şöyle bir kosekant alfa eşit olmadığını hissedebiliriz herhalde. Gene de bulalım isterseniz. Şöyle yapalım. Biz zaten şurayı ne bulmuştuk az önce? OB'yi. Sekant alfa bulmuştuk. O zaman şu kısım BC denilen kısım 1 eksi sekant alfadır. Bu da çok özel bir iddia. O zaman geçtim.
Şimdi böyle ifadelerde bakın tan kare var, tan var daha doğrusu, kot var, sek var, kosekant var. Bunların hepsini sin ve kos cinsinden yazmamız gerekiyor. O zaman ben bunu 1 artı sin kare bölü kos kare bölü 1 bölü kos kare artı 1 artı kos kare bölü sin kare bölü 1 bölü sin kare olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada bazı işler yapalım. Bunun paydası c kare olduğu için şu 1'i c kare bölü c kare diye yazdım. Şunun paydası da s kare olduğu için şuradaki 1'i de s kare bölü s kare diye yazdım. Yani o zaman kesirli ifademiz şurayı yazıyorum öncelikle. Kos kare artı sin kare bölü kos kare bölü 1 bölü kos kare ki şurasının 1 olduğunu görün. 1 bölü sin kos kare 1 bölü sin kos kare 1 oldu. Şuraya yazıyorum. Yine sin kare artı kos kare bölü sin kare bölü 1 bölü sin kare. Şuranın 1 olduğunu görün. 1 bölü sin kare 1 bölü sin kare 1. Cevabımız 2. Şimdi bu soruyu biraz büyüteyim. Şimdi hacılar, kos kos teoremi, boy kos teoremi çok önemliydi. Şurası yarıçap 1. Şurası da yarıçap 1. Bizden AB istiyor. AB'nin değeri de bakınız kos alfaymış. Şurada kos alfa yazdım. O zaman şu üçgeni bir ayrıca çizersek. 1, şu OA, OB, 1, şurası kos alfa. Bakın üç kenardan bahsedip bir de açıdan bahsediyorsa aklımıza boy boy kos teoremi gelmeli. O zaman verilen kenar ve açıyla başlayalım. O zaman kos kare alfa eşittir 1'in karesi artı 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 çarpı kos alfa oldu. Şimdi bu denklemi biraz daha kolaylaştırmak için kos alfaya x diyorum. Sorgu da bundan sonra başlayacak arkadaşlar. Yine 10. sınıf bilgisi gerekecek. Mesela x kare eşittir 2 artı pardon 2 eksi 2x oldu. Yani ikinci derece bir denklem oluşunca hep eşitin bir tarafı sıfır olmalı diyoruz ya. O zaman hepsini bir tarafa attım. Bu şekilde ikinci dereceden bir denklem oluştu. Şimdi biz buradaki x'i arıyoruz. Çünkü cos alfa x demiştik. Şimdi bunu çarpanlara ayırmaya çalışırsın. İkinci derece bir denklemdeki ilk çözüm yöntemimiz. Beceremezsen formüllere başlayacağız. Deltamız yani b kare eksi 4ac ki burada 2'nin karesi eksi 2 çarpı 1 çarpı eksi 2'den 8 oluyor. Kökleri veren formüllerde eksi b artı kök delta bölü 2a, diğeri de bunun eşleni eksi b eksi kök delta bölü 2a idi. Şimdi bu bilgileri yerine yazarsak birinci kökümüz, şimdi katsayılarını görün lütfen. Buradaki a katsayımız x karenin katsayısı 1, b x'in katsayısı 2, c de sabit terimimiz eksi 2. O zaman eksi 2 artı kök delta 8 bulmuştuk. Bölü 2a. Bunu biraz toparlarsak şunu 2 kök 2 diye yazdım. 2'ye de böldüğümüzde eksi 1 artı kök 2 olmuş olacak. Diğer kök de bunun sadece şu işareti değişik olduğu için şuranın işaretini değiştiriyorum. Diğer kökte eksi 1 eksi kök 2 olacak. Şimdi hangisi diye sorarsanız bu değil. Çünkü bahsettiğimiz AB bakınız bir kenar. X diye anlattığımız şuraya AB demiş. Kendisi yapmıştı bu tanımı. Kenar dediğinde negatif olamaz. Bakın bu sıfırdan küçük bir sayıdır. O zaman pozitif olan işaretledik. Cevabımız artık seçeneklerde hangisi? Yine hep söylediğimiz bir şey. Bir yerde de sin kareyi, kos kareyi gördüğünüz zaman toplamların 1 olduğunu söyleyebilirsiniz. Şimdi burada ikinci denklemlerin çarpanlara ayırması ile ilgili bir mevzumuz var. Şimdi şu sin kare yerine 1 eksi kos kare yazabiliriz belki. Tam Efe Serbest sen aklıma geldi. Şuradaki sinüsün yerine ne yazacağımız belli değil. Bu köklü halini yazmak ortalığı iyice karıştıracak. Ben kolay olsun diye şöyle bir değişiklik yaptım. Sinüsü P dedim. Kosinüsü Q ismini verdim. Denklem o zaman 2P kare eksi P çarpı Q eksi 3Q'nun karesi bölü P kare artı P çarpı Q olarak yazdım. Bakın harfli ifadelerde ulaşırken çarpanları ayırma çok önemli. Payda da P'ler ortak olduğu için P parantezine aldığımda P çarpı P artı Q. Şimdi burada çakallık yapalım. Bu ifade illa sadeleşik bir ifade olacağına göre şunlardan biri yukarıda mutlaka olması lazım. Şimdi P'nin olmayacağı çok belli. O zaman yukarıdaki çarpanlardan birine P artı Q dedim. Şimdi diğer çarpanı anlamak için şu ve şunu kullanmaya çalışacağım. Bir kere P'yi bir şeyle çarparsak 2P kare olacaksa o zaman P'yi 2P ile çarpmamız lazım. Q'yu bir şeyle çarpacağız. Eksi 3Q kare olacaksa o zaman diğer kısmının da eksi 3Q olduğunu söyleyebiliriz. Gel gene de bir sağlama yapalım. Şu terimi verecek mi diye.
Çapraz çarpıyorum. Eksi 3PQ artı 2PQ toplamda eksi PQ'yu vermiş oldu. Demek ki doğru yaptık. Şunları sadeleştirirsek o zaman P'nin de sin olduğunu, Q'ya da geçici bir şekilde cos dediğimizi unutmayalım. O zaman 2 sinüs x eksi 3 cos x bölü sinüs x 1 bölü 2. İçler dışlar yapıştırıp sinleri cosları bir arada toparlarsam 3 sinüs x eşittir. 4 sinüs x eksi 6 cos x, aynen burada yaptım, eşittir sinüs x. Bu durumda 3 sin eşittir 6 cos. Şimdi tanjant demek sin bölü cos demekti. Ben bu oran ilişkisine göre sinüs 2 ile bunu da 1 ile orantılı dersem 2 bölü 1'den cevabı bulmuş olurum. Trigonometrik işaretleri anlamak için bölgelerine bakmak lazım. 45 derece birinci bölgede ve alfa tanjant gibi herkes pozitif, demek A'mız pozitif. 243. bölgede B'miz negatif. 304. bölgede C'miz kosinüs olduğu için pozitif. A ile B çarpımı artı ile eksiyi çarptığımız için sonuç eksidir. Pozitif değil, eledim. A ile C çarpımı A artı B de artı C de artı çarpımları artı. Demek 2 pozitif bir sayı. B eksiydi çarpı C de artıydı çarpımları eksi, eledim. Cevabımız yalnız Bursa. Acaba ben yoruldum. Kalanını sonra yaparız, olur mu?